Evet arkadaşlar, son iki, üç, dört.
iki, üç, dört.
Selam dostlarım.
Merhaba dostlar.
Merhabalar.
Hepinize merhabalar. Bugün dalmıyoruz. Bugün pişirme gününden sevgiler, saygılar.
Evet, bugün
Abi bugün Çağrı abi dedi ki İspanyol usulü ahtapot.
usulü, Tayı usulü,
Tayı dedi, Japon dedi, Rus dedi, bir şeyler dedi.
Ondan sonra Rus dedi, Yunan dedi, bir şeyler dedi.
Yunan dedi, Grek dedi.
Dedik ki abi o zaman sendeyiz dedik ve abi grup gurmelik yapacağım abi bugün.
Vedat Milor'un gelip tatması lazım. Vedat Milor'un buraya gelip tatması lazım.
Bugün bugün gurmelik yapacağım. Oturacağım oraya.
Bugün hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar.
Hiçbir şey
Birazdan
Şimdi bir
yapmıyoruz.
oturacağız.
challenge başlatalım hatta.
Kebap.
Şöyle bir challenge başlatalım. Sayın Yiğit Evgar, biz şu anda ahtapotun her türlü deniz ürünlerini en üst seviyede yapacağız, tadacağız. Sen de var mısın? Bütün hünerlerini
Hadi let's go.
Hadi.
gösterebilir misin?
Buradan diş atıyoruz.
Resti çekiyoruz Sayın Yiğit Evgar'a.
Diş atıyoruz buradan.
Ha.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi gel. <laughs>
Evet o zaman Çetin Bey.
Evet abi. Şimdi ben...
Ya bu arada arkadaşlar Çetin sakat kaldı.
Hazır mısınız?
Yani geçen videoda da söyledik.
Hazır mısınız?
Çetin iptal.
Arkadaşlar dikişim var ama bunlar hep sizin için. Siz değerli takipçilerimiz için.
Tamam.
Buradayım. Video çekiyoruz. Niye? Çünkü abi biz işimizi seviyoruz.
Niye? Aynen.
Takipçilerimizi çok seviyoruz ya. Seviyoruz abi.
Aynen.
Sakat sakat oynuyor.
Aynen.
Aynen.
Necati Ateş gibi.
Bir de
Hasan Şaş gibi.
Necati Ateş'e de buradan saygılar.
arkadaşlar aynen saygılar.
<laughs> Saygılar.
Abi buradan da selam söyleyelim Necati abimize.
Saygılar Necati.
Abi bir de bir konuya daha değinmek istiyorum arkadaşlar.
Değil.
Abi bakın ben sakat geliyorum böyle. Bir şeyler için uğraşıyoruz ama arkadaşlar abone olmuyorsunuz. Cidden artık dilimde tüy bitti.
Kanal bildiğin durdu.
Kanal bildiğin durdu. Yani hocam
Kanal iptal.
Durdu mu?
<laughs> Durdu, hiç
yani
Ayıp
abone olmuyorlar.
hocam yani ya çok
ama çok ayıp yani.
İzleyip geçiyorlar abi ya.
izliyorsunuz, izliyorsunuz, geçiyorsunuz.
Çok ayıp yani.
yüz kişi izliyorsa
Okey.
Bu kadar zor olmaması lazım bir like tuşuna, bir
Abi nasıl abi? Şöyle tavsiye
abi
follow follow tuşuna basması yani.
nasıl yapacak? Nasıl yapacak?
Şöyle şöyle parmağını sokacak.
Şöyle para yok, para yok.
Parmak sokacak.
Bedava.
beleş.
Bedava. O zaman arkadaşlar ben tanıtıyorum.
Tanıt balıkları.
Bu size bahsetmiştik. Ne demiştik? Zamanı gelecek dedik. Kırmızı yanak dedik.
Çupra dedik.
Yavaş yavaş.
Al yanak.
Al yanak dedik.
İhsan al yanak dedin.
Dedik, dedik, dedik. Hocam ne diyorsunuz?
iki kilo iki yüz gram.
Maşallah.
Çok iyi.
Şöyle güzel bir çupramız var. Zaten doymazsak dolapta daha var.
Var var çupramız.
Çıkarır, çıkarır yeriz yani. Problemimiz yok.
Abi ben sabırsızlanıyorum onun için ya.
LeBron James'in ayakları gibi bu.
Abi, aynen abi, aynen abi.
Ayakkabıları gibi.
Şöyle güzel bir
elli altı numara.
<laughs> LeBron James'in ayakkabıları gibi.
çupramız var. Sonra ne var? Aktobus, maktobus, faktorofotos. <laughs>
<laughs>
Dostlar uzun zamandır biriktiriyoruz. Ne zamandır yapacağız biz. Çok yaptık yedik arada da. Kaç tane kalmıştı.
İşte aksilik oldu, çekemedik video falan.
Bugün yapalım dedik bakalım. Bugün.
Bozulanlardan, kokanlardan kalmıştı. Onları işte yok, şaka yok.
Yok yok abi, on numaralar.
Abi işte zaten boz, bozulanı, kokanı
Baksana canlı.
Makbulu, makbulu.
mak makbulü o ya. Allah Allah.
Çürümüşü bu arada.
Biz gerçekten taze, taze balık yemeye karşıyız abi. Yemin ediyorum sana.
Evet, evet.
Evet abiler şöyle bence samanların üstüne atayım ki tam organik olsun.
Balığın çürümüşü makbulu.
Arkadaşlar bunların hepsini yersek,
Vallahi bilmiyorum da ben buradan bu sakat halimle herhalde Bodrum'a falan koştururum.
yani bunların hepsini yersek biraz sıkıntı olacağını düşünüyorum ama bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum.
Sonra deriz ki Boran abime bak be yaparız. Evet abi, ben hızlıca temizleme olayına geçiyorum müsaadenizle. Maşallah şuraya bak yav. Evet Çağrı Bey, şimdi aşamaları anlatır mısın bize?
Şöyle güzel bir şekilde ahtapotumuzu tencereye yerleştiriyoruz. Bacakları yukarı gelecek vaziyette olursa sizin için daha böyle sağlıklı olur. Ama tabii bizim öyle bir şansımız yok çünkü birden fazla ahtapot yapacağımız için mecburen karga tulumuna koyacağız. Şöyle hatta fazla almayacak tabii, bu iki tane alacak aşağı yukarı.
Bir tane daha alır galiba ufağından.
Yok, o zaman çiğ kalır. Şöyle ahtapotumuzu yerleştirdik. İkinci aşamasında soğanlarımızı yerleştiriyoruz. Şöyle. Normal bildiğiniz
Göz yaşartan, göz yaşartan olsun ama değil mi?
beyaz beyaz soğan. Evet. Ondan sonra hafif bir zeytinyağı, yarım çay bardağına yakın.
Abi
Şöyle göz kararı bir çay bardağı zeytinyağımızı koyuyoruz. Arkasından bütün sihir burada.
sihir ne abi, göster.
Bütün sihir burada. Bunu herkes herkes yapmaz, bilmez.
Takipçilerimiz de aydınlansın, bilgilendirelim.
Normal sirke yerine ben e, incir sirkesi kullanıyorum. Tarihi Odunpazarı'nı Eskişehir'den alabilirler, internetten. Aşağı yukarı bir çay bardağı, yarım çay bardağı.
Sirkeyi niye koyuyoruz peki abi? Amacı ne?
Sirke hem daha iyi çözülmesi için kaslarının asidite dengesi oluşuyor. Hem de güzel bir aroma vermesi için, daha yumuşak olması için. İşlemimiz bu kadar. Su koymuyoruz.
Su koymuyoruz.
Genelde su koyarlar ama şöyle bir hata yapıyorlar. Ahtapot zaten suyu kendi hacmettiği için, vücuduna, nüfusuna hacmettiği için, su tuttuğu için ekstradan su koyduğunuz zaman pişerken kendi suyunu salar ve daha çok sert olur ahtapot. Daha çok yumuşak, böyle pamuk gibi yemek istiyorsanız susuz haşlayacağız. Şimdi zaten haşlandıktan sonra aşağı yukarı yarım tencere su saldığını göreceksiniz ahtapotun.
Bu hatayı yapmasınlar yani sulu haşlamasınlar ahtapotu hiçbir zaman.
Yemem ya. Bir şey yok, ben yiyemem.
Bir tat canım, bir parça tat.
Wasabi sevmez misin?
Bir parça tat.
Sen çok seversin.
Yemeyeceğim ya.
Dene.
Yok canım, bir parça tat ya.
Denemeyeceğim
Aa,
Ya dene
ya.
yiyemez
Çetin'in
oğlum ya.
diyorlar.
çı...
Ben yedim.
Teo yiyemez diyorlar.
Çetin'in çığlıklarını duydum içeride, yemeyeceğim.
Teo yiyemez diyorlar.
Hayır yemeyeceğim.
Kerim yesin o zaman.
Ayda. Bir parça at Kerim ya.
Yerim rahat ya.
Ben ilk, ilk işim.
At at ağza, dilini dili at.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, at ağzına.
Dilinle yala. Ha.
Heh, tamam.
Ayran getirin.
Oğlum bu ne?
Hemen ha. Kanka birazdan geçecek.
Ben çok, ben çok
Abi oğlum duymadın mı Çetin'in çığlıklarını az önce? Ha Teoman'ı yaptı, onu yaptı, yaptı dediler ya az önce.
gülüyorlar sandım ben de. <laughs> Ben bunu atacağım şu anda çıkartıp. Yiyeyim mi hepsini?
Ye lan ye ye ye.
Yiyemem.
Geçmiş olması lazım.
Geçecek birazdan, beş dakika sonra geçecek.
Tadı çok kötü.
Kötü ya.
Tadı çok kötü.
Şimdi ateşimiz hazır. Arkadaşlar markete gitti. Ahtapotumuz pişiyor. Şimdi balığı güzelce mangalımıza yatıracağız. Mangalımızın düşük ateşte olması bizim için gerçekten önemli. Çünkü balığı yakmamamız lazım. Usul usul için için pişecek arkadaşlar. İşte balığın havyarları da var. Havyarları sonradan koyacağım. Şimdi koymayacağım. Çabuk pişer çünkü.
Sanırım can acıkmış.
Acıktım.
Evet arkadaşlar.
Dört gözle balığı bekliyorum. Çok acıktım.
Şu, şu güzellik. Şu olay.
Bu direkt gidecek mangalın üstüne. Değil mi?
Erimeyecek mi bu?
Evet abi. Yok öyle ahtapot, yok böyle ahtapot, yok şöyle sos.
Sos, sos da olmuş.
Arkadaşlar
Sos dondu Anıl.
Dolu.
koydu, sos yok.
Difriz sen mi açtın mı sen difriz şeyini, derecesini?
Ya hemen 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 bahaneler
Sos dondu. Hemen bir bahane.
Yok.
geldi.
Hemen bahane. Ya hemen
Aa.
Yok Çetin açtın, yok sen açtın.
bahane bak. He. Ee, ne olacak şimdi?
Hayır baksana difrizi açıyorum, duman altı çıkıyor bak. Vaa, bir duman çıkıyor yani, anladın mı?
Yani, yani hocam ben de öyle yani.
Klasik dipfriz olmuş, bir değişiklik göremedim ben.
Dondu ben yirmi dakikada donar mı sos?
Al dondu işte. He, ne oldu? Yok İspanyol usulü ahtapot, yok Çin ahtapot, yok Yunan ahtapot.
Panik yok, panik yok, panik yok, panik yok. Don't panic, şimdi geliyor.
Evet kankalar, şimdi ahtapotun birinci çeşidini bitirdik. Klasik Türk usulü salata yaptık. Zeytinyağı, limon.
Türk usulü salata.
Abi Türk usulü ya, ahtapotu Türkler başka türlü bilmiyor çünkü.
Türk usulü.
Biz her zaman salatacıyız abi.
Evet, vantuzlarını çıkartan ahtapotu ziyan eder. En lezzetli yerler dostlar, bilginiz olsun.
Evet.
Evet abi.
Çek Zeynep çek.
Bizi Zeynep Hanım mutfaktan kovalıyor.
Evet.
Gidin artık buradan.
<laughs> Mutfağın biraz içinden geçtik. Bir tık.
Renault.
Artık, artık.
Yok canım, ne alakası var?
Renault, Aykut Bey, Aykut Bey, işletmecimiz,
Abi
Nereye bıraktık?
işletmecimiz.
şey kovaladılar bizi.
Aynen bizi
Bornova'nın,
Yani.
kovaladılar.
Bornova'nın ekabiri. Ekabir Bornova.
Çeto bir arayı aç bakalım, arayı göster. Pişmiş değil mi?
Evet.
Ha?
Oho. Evet dostlar, şimdi ne yaptık? Çipramızı çok güzel pişirdik. Burada neleri var? Neleri var? Burada havyarları var arkadaşlar. Arada araba falan geçiyor ama önemi yok, önemli değil.
Önemi yok. Önemli olan kalplerimiz bir olsun abi.
Evet abi.
Al.
Burada havyarlar var. on tane çipralarımız var.
on milyon baloncuk.
<laughs> Burada da neyimiz var Teoman hocam?
Çiftlik levreği.
Çiftlik levreği.
Buram buram çiftlik kokuyor arkadaşlar.
Ama çok güzel bir marinasyon yapmışlar. Abi göstermenizi istiyorum. Ee, böyle sarımsaklı marımsaklı güzel bir marinasyon yapmışlar. Abi şimdi bunu deneyeceğiz, bakacağız.
Biz hiç böyle şeyler yapmıyoruz balığa ya. Normal balık yiyoruz.
Biz direkt organik, bizde her şey organik hocam. Bizde role play yok.
Vallahi.
Direkt şık şık şık. O zaman yemekte görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi günün en güzel kısmına geldik. Ne yiyoruz abi?
Evet abi.
İspanyol.
İspanyol.
Abi yanmış İspanyol ahtapotu yiyoruz.
Lakabı. Ahtapotu tütsülenmiş diyeceksin.
Da.
Ama İspanya'da böyle yeniliyormuş değil mi?
Tütsülenmiş.
Ya ben bir şey sor.
Füme, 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 füme.
Füme olayı bu. Olayı bu çünkü.
Çetin, ben ben bir şey sormak istiyorum abi. Bu yöntemi nerede öğrendin?
Buyur hocam.
Ee, Sevilla'da.
<laughs> Çıldıracağım.
Ha. Ya ben ben
Arkadaşlar.
Bir ara Sevilla'da.
ben çabuk ben çabuk inanıyorum galiba ya.
Sevilla'da. Sevilla.
Sevilla.
Sen sandım.
<laughs>
Sevilla.
Cuánto lira?
Yeah, okay. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi biz güzelce yemeklerimizi yiyelim.
Evet.
O zaman videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın.
Attığımız videolardan anlık olarak haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Kendinize çok
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Bakalım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. Abi teşekkür ederiz bu arada tekrardan
Rica ederim. Ne demek?
Abi,
yani.
Afiyet olsun.
abi yanmış ahtapot için çok teşekkür ederim.
Tranquilo.
İspanya'da böyle yeniliyormuş.
Tranquilo. Füme.
Tranquilo.
Tranquilo, tranquilo.
İspanya, la gente, tranquilo.
Tranquilo. Tranquilo.
Octopus, Mactopus, Octopotus. <laughs>